Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye ile 3 ülke arasında tarihi anlaşma imzalandı. Bu proje İsrail'in projesini kesiyor. Kıymetli izleyenler, Türkiye, Irak, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında imzalanan Kalkınma Yolu projesinin önemine dikkat çeken gazeteci Nedim Şener, bu proje İsrail'in projesini kesiyor. İsrail'in bölgede çıkarmak istediği savaşın asıl nedeni bu diye konuştu. İsrail'in eli ayağı dolaştı. Bu proje İsrail'i yok edecek. Türkiye, Irak, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında Kalkınma Yolu Mutabakat Zaptı imzalandı. 1200 kilometrelik demiryolu ve otoyolla Türkiye'yi Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'na bağlayacak yeni İpek Yolu olarak tanımlanan proje, Avrupa'dan Körfez ülkelerine kadar geniş bir bölgeyi etkileyecek ve ortak fayda üretecek. Asya, Avrupa ve petrolle doğalgaz zengini Irak'ı birbirine bağlayan Türkiye-Basra Körfezi Ekonomik Koridoru projesi uzmanlarca bir fırsat olarak değerlendiriliyor. Ekonomik koridorun Türkiye'nin enerjide merkez ülke olma siyasetini destekleyen çok önemli bir girişim olduğu belirtiliyor. Projenin önemi ve Türkiye'ye katacakları TVNet canlı yayınında değerlendirildi. Gazeteci Nedim Şener harita üzerinden yaptığı konuşmada projenin önemini İsrail örneği üzerinden anlatıp bölgede çıkarılmak istenen savaşın asıl nedenine vurgu yaptı. Mezopotamya'yı işaret ederek sabotaja en açık yer burası diyen Şener, buralara ne diyorlar? Vaat edilmiş topraklar. Bakın bu proje İsrail'in projesini kesiyor. Bölgeye inanılmaz bir refah getiriyor ifadelerini kullandı.